Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Mutlu bir gün dileyerek bugün sizler için güzel bir bulgur pilavı yapmak istiyorum. Bunun için de malzemelerimizi vermek istiyorum. Ben bir bardaktan yapıyorum. İki baş soğan doğradım. Bulgur biliyorsunuz soğanı sever. İki adet sivri biberim var. Bir bardak bulgurum var. Biraz biber ve domates salçası. Biraz sıvı yağım var. Bir çay bardağından daha eksik, şey yarım çay bardağından daha eksik. Tabii ki tuzumuz, karabiberimiz ve pul biberimiz var. Arzu ederseniz geçelim hemen yapım aşamasına. Ocağımın altını yakıyorum. Hemen ayçiçek yağımı tenceremin içine alıyorum. Birazcık tencerem kızsın yağımla beraber hemen soğanımı ilave edeceğim. Dediğim gibi iki adet soğan kullandım ben. Bulgur pilavı soğanı çok sever. Bu arada taze soğan da kullanabilirsiniz. Bulgur pilavına çok yakışıyor. Hemen biraz soğanlarımız sotelensin, şöyle hafif bir rengi dönsün. Biberlerimizi alacağım içine. Evet, soğanlarımız hafif rengi dönmeye başladı. Biberlerimi de alıyorum. Biberlerimi de hafif bir renginin dönmesini bekleyeceğim. Onlar da hafiften şöyle bir sararsınlar. Bulgurlarımı alacağım. Biberlerimiz de söndü. Şimdi yıkayıp süzdüğüm bulgurumu içine ilave ediyorum. Ben bir bardaktan yapıyorum. Siz dediğim gibi çoğaltabilirsiniz. Hafif bulgurlarımı da şöyle bir çeviriyorum. Hafif kavrulsunlar. Sonra salçamızı, baharatlarımızı ilave edip suyumuzu ekleyip pişmeye bırakacağız. Şimdi salçamızı da hemen ilave ediyorum.
Hemen baharatlarımızı alıyoruz. Karabiberimiz, tuzumuzu ilave ediyorum. Ve acı pul biberimizi ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Evinizde kuru domates varsa kuru domates de ilave edin. Çok lezzetli oluyor. Benim kalmamış. Bugün edemedim ben. Hemen ne yaptık? Bir bardak bulgurumuz vardı. bire iki kullanıyoruz. Hemen iki bardak suyumuzu da ilave ediyoruz. Evet. Bulgurumuz kaynaya, kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. Sonrasında görüşmek üzere. Bulgur pilavımıza bakıyoruz. Bakın gayet güzel suyunu çekmiş. Hemen altını kapatıyorum. Ve tabii siz birazcık soğumasını bekleyin bu aşamada. Şöyle sizin için servis yapmak istiyorum. Tane tane. Yanına da bir bardak ayran. Herkese afiyet olsun diyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum, hoşça kalın.